Benden yapmamı en çok istediğiniz şeyi yapıyorum. Yani makyaj yapıyorum. Makyaj yaparken aynı zamanda bu ürünlerle ilgili size bilgi de vereceğim. İlk ürünümüz olan Kuatra Oxid Plus Krem. Düzenli kullanımda cilt lekelerini yatıştırıcı bir kremdir. Ürün doğal formüle sahip çinko bir krem. Cildinizi beslerken ise aynı zamanda da nemlendiriyor. Şu duruşa bir bakın. İkinci ürünüm ise göz farı olarak geçiyor. Bu ürünü bronzer, allık olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle parlak bir yapısı var. Şimdi ben bunu kontür olarak kullanacağım. Ondan önce hemen rimelimi sürüp geliyorum. Alt tabakamı oluşturduktan sonra şimdi kontura başlayabiliriz. Şu şekilde ilk önce yanaklarıma uyguluyorum. Eğer pigmenti az geldiyse birazcık daha uygulayabilirsiniz. Yapısı böyle krem gibi olduğu için çok rahat dağılıyor. Ve böyle simli olduğu için aynı zamanda cildinizi de parlak gösteriyor. Üçüncü ürünümüz de ruj, allık olarak kullanılıyor. Bunu gözünüze kullanamıyorsunuz. Bunun da rengi yine parlak ve çok güzel. Ben bunu birazcık allık olarak kullanacağım. Şu şekilde rengi çok tatlı ve yapıları krem gibi olduğu için tende çok güzel duruyor. Son olarak dudağıma da geçiyorum. Kuatra markası yapmış yine yapacağını. Benim makyajım bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Çok doğal ve ışıl ışıl.